Hayata attığım boş bakışlardan en güzeline denk gelince acım. Yolladım kuzey güney boyunca savi ayinlerimi. Paslı borulardan, eski elektrik tellerinden, deniz kumundan örülmüş duvarlardan sokağa geçince bize rastlıyorsun. Analog görüntüye hapsolmuş o kucaklaşmayı. Balık suya ikinci kez girince hayatta olmamış olacak. Gerçi bu pek açıklayıcı bir cümle değil belki ama üstüne düşünürsün keyfin isterse. Bu kadar. Teşekkürler.